Minişler doktora gidiyorlar.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Tırıt tırıt tıt tıt tırıt tırıt tıt tıt. Ay, sabah sabah kim bu ya? Üf, uykumu kaçırdı. Çıkırt. Alo. Ee, merhaba ben Büşra doktor. Aa, efendim e, Büşra Hanım. Ee, bugün randevunuz vardı. İki dakikaya gelmenizi rica ediyorum lütfen. Çünkü iki dakikaya gelmezseniz geç kalabilirsiniz. Ee, pe- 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 peki e, biz iki dakikaya orada oluruz. Ee, iki dakikaya. Ee, görüşürüz Büşra doktor. Hayır, ne yapacağım? Kızım, anneciğim, anneciğim Lila hadi kalk bakalım. Kalk kalk kalk. Zorla kaldırdım bak. Anne ya daha konuşmadım bile. Konuştun şimdi hadi. Git elini yüzünü yıka. Randevumuz var koş. Tamam. Kızım, anneciğim hadi kalk bebeğim. Lia. Lia anneciğim kalk. Anneciğim kalk.
Efendim anne.
Hadi kalk koş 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 koş. Elini yüzünü yıka.
Tamam.
Randevun var. Pati. Pati kalk çabuk arabayı hazırla. Koş elini yüzünü yıka. Koş koş. Ben de yıkayayım. Bu burada dursun. Ay ay. Bir bekleyin. Ben arabayı hazırlıyorum. Tamam hazırla. Bizi bırakıp gidecek. Kızlar gelin hadi. Lia, Lila hadi gelin.
Tamam anne.
Tamam anneciğim geldik ya. Anne telefonu unutuyorsun. Tamam. Ön koltuk. Kızlar hazır mısınız? Doktora gitmeye. Arka koltuk. Evet anneciğim çok heyecanlıyız ama ama ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Yapacak bir şey yok. Evet kardeşim. Ya bize iğne yaparlarsa? İğne de mi? Kızlar iğne de korkulacak hiçbir şey yok. Hem siz kemerlerinizi bağladınız mı? Evet anneciğim bağladık.
Evet anneciğim.
Ay anne düştüm. Demek ki bağlamamışım.
<laughs> Ben bağladım ama.
Tamam ben dur bağlayayım. Çıkıt çıkıt. Tamam. Anne ay bak yine bağlamamışım.
Bağladım şimdik.
Ama ben de bağlamışım.
Tamam. Doktora geldiler. Ay dur ben kapıyı çalacağım şimdi. Kızım düşme.
Tamam.
Tık tık tık. Ee, girebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Aa gelebilirsiniz. Aa, gel, gelebilirsiniz mi dedi?
Evet anne.
Evet evet. Tamam geliyoruz. Gelin kızlar. Gelin.
Tamam anne.
Ee, gel ee, Pati.
Tamam anne.
Geliyoruz. Ay düştüm bak yine. Anne ben niye hep düşüyorum ya?
Bilmiyorum.
Öf, telefonu yine unuttu ya. Hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Geç kalmadık değil mi? Hayır hayır asla geç kalmadınız. Ee, ilk önce hanginize bakalım? Ee, hanginize? Kim ister? Kim ister? Öne çıksın.
Ben.
Ee, bence anne sen çık öne. Hayır be, sizsiniz hasta olan.
Tamam, tamam anne ben çıktım.
Benim cesaretli kardeşim beni en sona bırakıyor. Neyse ben de şuraya oturayım. Ya da kızım sen otur. Bak bakalım korkacak bir şeyin ol- olur muymuş? Tamam siz de şurada durun lütfen. Ay bak durulmuyor da burada.
Ben duyabilir miyim burada?
Evet siz oraya geçeceksiniz ama yatma.
Tamam.
Tamam. <sighs> İlk önce ne yapacağım? Tabii ki de dinleyeceğim. Evet, şimdi sana bir bakalım. Aç bakalım göğsünü. Şöyle bakalım.
Aa.
Lan ağzını <laughs> aç demedim. <laughs> Ağzını aç demedim. <laughs> Şöyle bakalım. Tamam. Bir de sırtını aç bakalım.
Tamam.
Şöyle. Tamam. Aferin akıllıydı. Şimdi bakalım sana ne yapabiliriz. Ay. Şimdi bakayım. Ee, tamam. Sonuçlar çıksın öyle bir bakalım ne yapacağımızı.
Ee, tamam, sonuçlar çıkacak şimdi. Sonuçlar çıkınca. Evet, e, sonuçlar çıktı herhalde. Birazdan hemşire hanım getirir. Birazcık bekleyelim. Ee, evet, birazcık bekleyelim şöyle. Hmm, o sırada ne yapabileceğimize bakayım. O sırada ne yapabileceğimize bakayım ben. Siz de böyle sohbet edebilirsiniz biraz. Birazcık sohbet edebilirsiniz. Acaba ne çıkacak? Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba? Tık tık tık. Gir. Ee, sonuçlar açıklandı ee, doktor hanım. Şey, şöyle sonuçlar burada. Arkadaşlar bu arada az önce e, arkadaşımın parmağı gözüktü. Bir de yanlış bir hata yaptık. Ben böyle bağırdım. Sonuçlar çıktı. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım veya öyle bir şey işte bağırdım. Onun için çok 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 özür dilerim. Bağırdım biraz. Neyse, devam edelim. Sonuçlar çıktı. Tamam, bakayım. Ee, ehem. Ehem. Annesi gelebilir misiniz? Annesi. Gelirim. Birazcık daha gelin. Şöyle kameraya bir yaklaşalım. Çocuğunuzun iğneye ihtiyacı var. Aa, ama benim çocuğum iğneden çok korkar. E, korkacak bir şey yok ki. Minnacık, e, minnacık şüpheli, minnacık bir iğne. E, peki yapabilirsiniz. Ben istiyorum tabii ki de iyi olsun kızım, ne olursa olsun. Ee, iğneden korkarmış. Ağlar mı? Tabii ki de ağlar. Çığıra çığıra ağlar. Ee, birazcık şöyle. Tamam. Ee, Liya'cığım merhaba.
Merhaba.
Ee, şey, sana bir şey yapmak zorundayım.
Ne acaba?
Bak burada bir balık varmış.
Aa, en sevdiğim hayvan.
Sen bir balığı inceler misin? Bu balıkta ne hastalık olabilir?
Tamam.
Ne hastalık olabilir? Lia, sana iğne yapıyorlar. Ne?
Ne?
Ne yapıyorlar?
İğne mi yapıyorlar? Nerede? Nerede?
Konuş.
Sinirim çok boyuda.
Ee, hayır yine yapmıyoruz. Niye söylüyorsun kardeşine? Hadi bakalım bu balıkta ne hastalık varmış? Bakmayacağım.
Bakmayacağım.
Bağır biraz daha.
Bakmayacağım.
Buraları dağıtmak yok bakalım. İn biraz. Ben buraları toplayacağım. Hadi geç bir daha bakayım yerine.
Tamam.
Bak bakalım bu has ya da şu bebekte ne hastalık varmış. Bir bak bakalım. Ee, ne hastalık var?
Bilmiyorum ki.
Bir daha bir bak. İstersen onu bir tane bir şey içirebilirsin.
Tamam.
Al içir bakalım.
<laughs> Çok tatlı.
Bir içir. Tamam. Bitti. Liyacığım az önce sana ne yaptık?
Bilmiyorum ki hiçbir şey hissetmedim.
Az önce biz sana iğne yaptık bak. Hiç hissetmemişsin. Yani iğneden korkulacak bir şey yok.
Ne? Evet, tamam.
Tamam. Son olarak e, sana bir ilaç yazıyorum. Şöyle.
Tamam.
Bir tane antibiyotik. Bir tane de ağrı kesici. Tamam. Bir tane antibiyotik, bir tane de ağrı kesici. Şöyle ben size vereyim ama para vermek zorundasınız. Bir tane ağrı kesici, bir tane de antibiyotik. Pardon, bu ağrı kesici, bu da antibiyotik. Evet, sıra sende bakalım. Liyacığım sen şöyle geç.
Tamam.